Pamuk gibi tüy. Güzel tüy. <laughs> Tokmuş. Yemeyecekmiş.
O sarı olana saracak. Yesene oğlum.
Sen ye lan.
Ben onu biliyorum maksadını.
Onun ne yediğine bakıyorum ben bak.
Hmm. Bak.
Gel sarı oğlan, burada mama var gel.
Gel sarı olan gel bunu ye oğlum sen gel. Gel. Bak şimdi oraya gidiyor bak.
Lan fırıldak gitsene. Şerinden alet ya.
Onu al götürsene Tolga tarafa.
Yok. Zaten bu yedi onu.
Bak ne yedi ne yedirttirdi ha. Bak şimdi o gitti kendisi yiyor onu. Hiçbir kedi hiçbir kedinin yemek yemesini istemiyor Mehmet.
Yok, istemez, istemiyorlar. Geçen gün
Bak onu yemek yerken kaşıttırdı oradan.
ayrı ayrı koyuyorum. Buna bir tane sa- öteki ona koyuyorum, ona geliyor.
Bak.
Ötekine koyuyorum, ötekine geliyor.
Arkadaş ya.
Çok fırıldak bir kedi. Lan sen ne güzel bir kedisin.
Niye öyle yaptın kara olan sen şimdi?
Ne güzel bir kedisin lan lavuk. Bak şimdi gitti onu yiyecek. Sarı, sarı onu yesene.
Karnı tok onu yok yoksa parçalardı.
Evet, evet, evet. Karnı tok. Onun da yemesini istemiyor.
Mehmet'im görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Sağ olun.